Aman abla kurtar beni, ejderha geliyor!
Nereyedir o? Nereyedir ha? Oraya mıydır acaba? Nereyedir o velet oğlu veledi?
Kim?
O küçük hırsız velet. Ha benim kirazlarıma musallat oldu da yakalarsam geberteceğim onu.
Demeyin, kiraz için mi?
Kiraz için ya, o senin aklın vermez ona.
Tabii, senin aklın daha çok erer. Ama ben senin yerinde olsam bir iki kiraz için bu kadar öfkelenmem. Bak nefes nefese kalmışsın. Hadi evine girip bir güzel dinlen. Ben o çocuğu görürsem nasihat ederim. Bir daha seni rahatsız etmez.
Aferin. Aferin, hele rahatsız etsin, hele etsin! Bacağından vururum keratayı, ha kulağından duvara çivilerim de geçerim karşısına böyle kahvemi içerim, yaparım onu!
<laughs> Duydun mu neler söyledi? Duymam mı? Yapar da. Bahçede yakaladığı çocukları mahzene kilitleyip eziyet ediyormuş. Sahi mi? Ama neye? Meyve çalıyorlar diye. Sen de çalma. Hoppala! Kirazı da mı parayla yiyelim yani? Halimize baksana, yolsuzuz be abla. Yolsuz ne demek? Yani zil, parasız ve kimsesiz. Kimsen yok mu senin? Babam vardı, öldü. Üvey anam da bakamadı bana. Düştük yollara. Buraya yerleştim. Kıyak yer ama. Nerede yatıyorsun? Sandallarda, caminin bahçesinde, tarlada. Şimdi yaz. Ama kış gelince? Bilmem. Oo, kötü. Bir çare bulmalı bu işe. Teyzeme açarım ben bunu. Şey, sen şey biliyor musun? Ee, Yemeniki Zehra Hanım'ın evini. Aa, ne işin var senin orada? Bir deli de o karıdır ha! <laughs> Sen göster hele. Gel. İşte burası. Hu, kimse yok mu?
Yok!
Ya bu ses nereden geliyor?
Sana ne?
Yemek getirdim.
Bana ne?
Ama yemek sana getirdim.
İpi çek gir içeri!
Merhaba, ismim Ayşe.
Sorduk mu?
Handan Hanım'ın yeğeniyim ben. Seni tanımak için yemeğini bugün kendim getireyim.
O şebek ahçı gene en sevmediğim yemeği göndermiştir.
Etli nohut var, seversin herhal.
Ne bildin sevdiğimi? Nefret ederim o yemekten. Hmm. Hmm. Açma perdeyi!
Ah, ama biraz güneş görmen lazım.
Ne bildin?
Dizlerin tutmuyormuş, güneşe iyi gelir.
Nasihata ihtiyacım yok benim!
Sen bilirsin.
Ben gidiyorum. Canının istediği bir şey varsa açı başı yapsın.
İstemez, eksik olsun!
Sahiden biraz şeymişsin.
Neymişim bakayım?
Seni memnun etmek zor demek istedim.
Küstah!
Hayır, Ayşe benim ismim. Ama küstah demen hoşuna gidecekse öyle de, ne yapalım?
Dur bakayım! Aç şu perdeyi, yüzünü görmek istiyorum!
Beni görmek istediğin için çok teşekkür ederim. Ben de seni memnun edecek bir şey yapmak isterim.
Benim memnun olacak bir şeyim yok, hem hasta hem de yatalağım.
Gene de ben seni memnun edebilirim.
Ee, nasıl edermişsin?
Bak sormaya başladım bile, yine gelirim ben. Güzel şeylerden, gelecek iyi günlerden bahsederiz seninle, oldu mu? Şimdilik Allah'a ısmarladık. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister.